Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Karadeniz devindeki son gelişmeleri sizlere dilimin döndüğünce özetlemek istiyorum. Üç konumuz var. İlki Avrupa Konferans Ligi'nde Perşembe günü karşılaşacağımız St. Gallen maçı öncesi takımdaki son durum. İkinci konumuz orta sahada Hong transferinin gecikmesinin sebebi ve en son olarak da Forvet'te Marvin Ducksch isminde yapılan pazarlıklarda gelinen noktayı sizlere aktarmak istiyorum. St. Gallen maçıyla başlayalım. Bordo Mavili temsilcimiz Avrupa Ligi 3. öneleme turunda Rapid Wien'e 1-0 ve 2-0'lık skorlarla yenilerek Avrupa Konferans Ligi'ne kalmıştı. Perşembe günü rakibimiz St. Gallen. Bu maç öncesi takımımızda bek sıkıntısı yaşanıyor. Rapid Wien maçında kırmızı kart gören sağ bek Pedro Malheiro ve yine aynı maçta sarı kart görerek cezalı duruma düşen Eren Elmalı Perşembe günü forma giyemeyecek. Abdullah Avcı'nın bu maçta, yani St. Gallen maçında sağ bekte Ozan Tufan'a, sol bekte de Barisic'e yer vermesi bekleniyor. Ozan Tufan birkaç bölgede oynayabilmesi nedeniyle avantajlı transfer olarak zaten bizzat Abdullah Avcı'nın bahsettiği o joker özelliğini Perşembe günü gösterecektir tekrardan diyelim. Temsilcimizin ilk maçta avantajlı bir skor alarak ardından da turu rahat bir şekilde geçmesini bekliyoruz. Bir patlama yapmasını bekliyoruz. Abdullah Avcı'nın vaat ettiği o dik, agresif oynayan temaslı futbolu görmek istiyoruz artık. St. Gallen'i Trabzonspor'un eleyeceğine ben şahsen inanıyorum. Eğer Abdullah Avcı bazı doğruları yerine getirirse rahatlıkla turu geçebiliriz diye düşünüyorum. Trabzonspor'un kalitesi St. Gallen'in çok üzerinde ve bu turda Trabzonspor'un özellikle Konferans Ligi'nde ilerleyebileceği kadar ilerlemesini bekliyorum. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Gelelim transferdeki son duruma. Başkan Ertuğrul Doğan da zaten takımdaki eksik bölgelere uygun maliyetlerde transferler yapacaklarını bir kez daha yineledi. Burada 11. transfer olarak beklenen Hyun Sek Hon'la ilgili biraz gecikme yaşanıyor. Bu gecikmenin sebebi de ortaya çıktı. Aslında Trabzonspor hem 25 yaşındaki Güney Koreli 10 numarayla hem de kulübü Gent'le her konuda el sıkışmış durumda. Ancak son andaki pürüzün sebebi vergi. Hong'un ülkesinde vergi ödeme mecburiyeti var ve bu vergileri Trabzonspor'un ödemesini istiyor. Burada tabii Trabzonspor'un da Hong'un belki de ödemesini bekliyor. Bu nedenle görüşmeler devam ediyor. Ancak ortada ciddi bir kriz, bir transferin bozulması gibi bir durum asla söz konusu değil. Çok büyük ihtimalle Hong transferi kısa süre içerisinde bitecek. Ancak tabii burada Trabzonspor'un bu transferde acele etmemesinin bir nedeni de nasıl olsa UEFA Konferans Ligi'nin bu turunda forma giyemeyecek olması. Genk'te UEFA Konferans Ligi'nde maça çıkan 25 yaşındaki futbolcu bu turda forma giyemeyecek statü gereği. Ancak Trabzonspor'un turu geçmesi halinde ardından gelecek olan maçlarda sahaya çıkabilecek. Bu nedenle çok acele edilmedi Güney Koreli 10 numara için. Artık evrak yazışmalarının yapıldığı vergi sorununda kısa sürede çözülerek bu transferin gerçekleşmesi ve futbolcunun 4 yıllık imza atmak için Trabzon'a gelmesini bekliyoruz kısa süre içerisinde. Aslında Bordo Mavililer 6, 8 ve 10 numara pozisyonunda forma giyebilen Hong transferini uzun zamandır istiyordu. Muhammed Çem'le ilgili gelişmeler oldukça ki ilk hedef oydu. Hong transferi ikinci plana kalmıştı. Ancak son anda sürpriz bir şekilde Muhammed Çem transferi gerçekleşmeyince Hong'a yönelildi ve kulübüyle de bir yıllık sözleşmesi kaldığı için bu transfer 4 milyon euro civarında bir fiyata bitirildi. Bu 4 milyon euronun da taksitler halinde ödenmesi bekleniyor. Bordo Mavililerin zaten son yıllarda yaptığı bütün bonservis ödemelerinin taksitle gerçekleştirildiğini hatırlayalım. Hong ismi Trabzonspor için önemli bir transfer olacak. Çünkü çok uzun zamandır orta sahada müthiş bir boşluk var ve bu boşluğu bir şekilde bir türlü dolduramamıştı Karadeniz devi. Bu iş artık bitmiş gibi gözüküyor. Hong Gent kariyerinde 104 maça çıktı. 18 gol atıp 20 asist yaptı. Yine Güney Kore milli takımı formasını 12 kez giymiş olan bir futbolcu. Başarılı oyuncu geçen sezon Gent formasıyla 43 maçta 7 gol atıp 8'de asist yaparak 15 gole direkt etki etmişti. Oyunu her iki yönlü oynayabilmesi hem defansif anlamda hem ofansif anlamda etkili pasları, yılmayan enerjisiyle önemli bir transfer olacak gibi gözüküyor. <clears throat> Gent'in hocası da zaten Hong'un ayrılmasının kendilerini çok üzdüğünü, Trabzonspor'un önemli bir transfer yaptığını resmen açıklamıştı. Bu konuda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bu sezona da çok hızlı girdi Hong. Konferans Ligi elemelerinde Güney Koreli 10 numara 4 maçta forma giydi Genk'te. 2 gol attı, 3 de asist yaparak yine 5 gole direkt etki etmiş bir futbolcudan bahsediyoruz. Gelelim Trabzonspor'un forvet transferine. Aslında bütün taraftarın dört gözle beklediği Onuachu konusunda olumsuz gelişmeler olunca Weghorst'a dönülmüş. 32 yaşındaki Hollandalı futbolcuyla anlaşma sağlansa da Burnley'nin inadı kırılamamıştı. Artık hedefte Marvin Ducksch ismi var. Werder Bremen'de forma giyen 30 yaşındaki Alman futbolcu için Dünkü videomuzda ilk temasların kurulduğundan bahsetmiştik. Pazarlıklar başladı. Burada da bu pazarlıklardaki detaylardan bahsetmek istiyorum. Aslında 2021 yılında 4 milyon euro karşılığında Hannover'dan Werder Bremen'e transfer olan 30 yaşındaki Alman futbolcunun şu anda mevcut piyasa değeri 9 milyon euro. Tabii ki kulübüyle 2 yıllık daha sözleşmesi var. 2026'da bitecek sözleşmesi. Werder Bremen'de etkili <clears throat> olmuş olan tam bir gol canavarından bahsediyoruz. 1.88 boyuyla pivot santfor tanımına uyan Abdullah Avcı'nın alınması yönünde onay verdiği bir isim. Ancak tabii kulübü bu futbolcuyu kolay bırakmak istemediği ortaya çıktı. Şu anda yapılan pazarlıklarda Werder Bremen'in 9 milyon euro bandında bir bonservis talep ettiği, Karadeniz devinde fiyatı 5 milyon eurolara çekmeye çalıştığı, temasların yoğun bir şekilde sürdüğü belirtiliyor. 30 yaşındaki futbolcu geçen sezon 34 maçta forma giydi. 13 gol atıp 10'da asist yaptı. Yani 23 gole direkt etki etmiş bir isim. Yine baktığımızda aslında hem gol atıyor hem de gol attırmayı seven, gol pası vermeyi bilen bir futbolcudan bahsediyoruz. Toplamda kariyerinde 424 maça çıkmış olan Marvin 211 gol attı bu periyotta ve 100 de asist yaptı. Yani 311 gole direkt etki etmiş olan tam bir gol canavarı, tam bir forvet aslında. Yani her takıma lazım olan, ileride hani atanıyla tutanı olacak bir takımın tanımına tam uyan bir forvet. Gerçekten de önemli işlere imza atmış. Bir önceki sezon Werder Bremen'de yine 35 maça çıkıp 12 gol 9 asist üretmiş. Belli bir standardı olan, sürekli gol atabilen, üretken bir isimden bahsediyoruz. Atan ve tutan demişken Uğurcan Çakır'ın sezona muhteşem başladığını bahsedelim. Artık Hong'un 10 numaraya yerleşmesi sonrası forvete de Marvin Ducksch isminin gelmesiyle Trabzonspor'un eksik noktaları bir hayli azalmış olacak. Bu konuda yoğun şekilde temasların devam ettiği, Trabzonspor'un 5 milyon euroluk bir bütçe ayırdığı bu futbolcu için ve fiyatı bu seviyelere çekmek istediği belirtiliyor. Abdullah Avcı'nın da bu futbolcunun gelmesini dört gözle beklediğini belirtelim. Dortmund altyapısında yetişmiş. Dortmund'un U17, U19 takımlarında forma giymiş. Dortmund A takımında da top koşturmuş. Daha sonra Hannover, en son olarak Werder Bremen'de top koşturmuş. Aslında kariyerinde birçok takım var. Bir isimden bahsediyoruz. Ancak futbol kültürünü Dortmund'dan almış bir isim. Bir standart olan, her sezon belli seviyede gol katkısı, asist katkısı yapabilen, Trabzonspor'a da önemli katkılar sağlayabilecek bir futbolcu. Bu transferin bitirilmesi için Bordo Maviller yoğun bir şekilde temaslarını devam ettiriyor. Şu anda forvet transferinde gelinen son nokta bu durumda. Hong için de artık resmi yazışmalar devam ediyor. Kısa sürede 25 yaşındaki Güney Koreli futbolcunun Trabzonspor'a katılmasını bekliyoruz. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve videoların altına yorumlarınızı yazmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.